Oxijen T V'ye açıklamada bulunan meclis üyesi Kadem Direk, M H P meclis grubunun aldığı kararların bundan sonra kendisini bağlamadığını söyledi. Bir buçuk senedir yürüttüğü belediye meclis üyeliği görevinden istifa eden Direk, bağımsız olarak meclis üyeliğine devam edeceğini bildirdi. Belediye Meclisi'nin Ekim ayı oturumunda M H P Belediye Meclis Grubu ile görüş ayrılığına düşen Kadem Direk'in istifası Akçakoca gündeminin en çok konuşulan konusu haline geldi. Kadem Direk'in istifası sonrasında Belediye Meclisi'nde çoğunluğu kaybeden Başkan Okan Yanmaz ve M H P grubunun nasıl bir yol izleyeceği merak edilmeye başlandı. İstifa sonrası Oxijen T V'ye telefonla açıklama yapan Kadem Direk, bundan sonra bağımsız meclis üyesi olarak göreve devam edeceğini söyledi. M H P Meclis grubunun aldığı kararların bundan sonra kendisini bağlamadığını söyleyen Kadem Direk, Belediye Meclisi'nde Akçakoca'nın yararına gördüğü her öneriye hangi partiden gelirse gelsin destek vereceğini belirtti. Kadem Direk'in istifası sonrası Akçakoca Belediye Meclisi'nde M H P sekiz, muhalefet partileri dokuz üye oldu.